Evet değerli aboneler, kanalıma hoş geldiniz. Minecraft bölüm 2 ile karşınızdayım. Bildiğiniz üzere en son bir karar verdim. Giza piramitlerinden, tarihi eserlerden, dünya çapındaki meşhur olan piramidin orta boyunu yapmıştık geçen bölümde şöyle. Yani çok da öyle büyüklüğe sahip değil açıkçası. Yani tabii sizin gözünüze nasıl bir yapıya sahip bilmiyorum. Açıkçası orta boyunu yaptım. Çünkü bildiğiniz üzere bu piramitlerden üçer tane şöyle üstten de güzel bir görüntüsü şöyle. Şimdi bu bölümde ne yapıyoruz? Bu bölümde dışını beyaz kısımda, yani eski bunu kim yaptırdı? Tarih çok fazla bilmiyorum. Mısır krallarına kim yaptırdı? Tam onu bilmiyorum. Açıklamasını yapamam şimdi burada. Kısacası ilk yapıldığında piramidin dış kısmı beyaz seramikle mi kaplıydı? Bir şeyle kaplıydı. Tam bilmiyorum onu. Onu birebir onun aynısını yapmaya çalışacağım açıkçası. Yani güzel olacağını düşünüyorum. Yavaştan da şöyle başlıyorum. Bu arada kullandığım materyal neymiş bakalım hemen şöyle şunu kullanıyorum. Düzgün kuvars basamağı kullanıyorum şu anda ben. Bunun saf böyle beyazını göremedim açıkçası. Bu daha güzel gideceğini düşündüğüm için bunu kullanmaya karar verdim. Ayrıca geçen bölümü izleyenleriniz varsa geçen bölümü söylemiştim son sahnelerde. Piramit biraz küçük olmuştu. Ona dışarıdan ekleme yapmıştım tekrardan. Bu şu an biraz büyümüş hali yani piramidin. Normal daha küçüktü. Yani boy olarak daha biraz daha küçük olduğu için biraz büyüttüm onu ben. Şimdi de dış kısmının kaplamasını yapıyorum. Çok hızlı bir şekilde hem sizlerle konuşuyorum hem de şöyle dış kaplamasını yapacağım. Yani süreyi beğendiniz büyük ihtimal. İlgiler şu anda, yani son dakikalar artık geç kaldınız bir kere. Şöyle bakıyorum, teşekkür ediyorum bu arada. Yani hem beğeni olsun, yorumlarla destek olsun. Yani son böyle dedim hadi ben kapatıyorum, ilgi alamadım falan dedim. Baktım bir anda ilgi patlaması yaşadı. Yani o kadar patlama değil de yani yine bir ilgi gördü gibi böyle, yani yorum atanlar olsun, şey yapanlar olsun. Teşekkür ediyorum şimdiden. Abone artışımız da gerçekleşmiş. 400'ü gördük. Hele şükür sonunda. 400 abone görebildim. Yakında artık bir 500'ü garantileriz diye düşünüyorum. Yani Ekim sonuna kadar bir 500'ü düşünüyoruz. Bakalım hayırlısıyla bir 500 garantileriz. Belli olmaz, belki de 1000 olur yani. Bilemeyiz. Onun dışında fazla bir şey diyecek açıkçası yok. Yani piramidin o uç kısmında altın kaplama yapmaya niyetim var. Tabii sırıtır mı, nasıl gözükür tam bilemedim yani, kararsız kaldım orada. Oralara gelince haber veririm artık yani, böyle bir karar veririz. Yorumlarda tabii siz de şey yaparsınız oradan. Yani nasıl bir şey koyabiliriz ya? Bilmiyorum, tam oraya bir karar veremedim. Kararsızlık içinde boğuştum orada biraz. Altın yani bilmiyorum. Altın da olabilir aslında da sırıtıyor sanki biraz. Göreceksiniz birazdan zaten onu da yaparken.
Şimdi abicim. Ya bir bakımdan arkadaşlar Las Vegas'ın çakmasını yapıyoruz gibi bir şey. Birebir aynısını yapmıyorum. Çünkü burada seçilen gökdelenleri yaptım. Yani doğrusu yorumlarda kimse yazmadı şunu yap bunu yap diye. Ben kendi şeyime göre seçerek gökdelenleri yaptım. Son olarak da artık ilgi alamadığım için dedim ki hadi ben bitiriyorum artık. Çünkü benim de ciddi anlamda canım sıkıldı yani. Yani tabii sizin şeyinizden değil. Yani niye ilgi görmedi falan şeyinden değil. Oyun sıkıyor bazen yani. Bir süre sonra oyun sıkıyor insanı. Yani ben çok öyle bir Minecraft bağımlısı biri değilim. Yani sizin hoşunuza gidecektir diye çektim. Tabii bu ilgiyi alamadığım için yani bırakıyorum. Farklı bir oyuna yöneleceğim. Yani bilemedim niye böyle oldu açıkçası. Çünkü herkes hala Minecraft yani aktif bir şekilde oynanan bir oyun. Yani hala şey yapıyorlar yani oyun. Bilemedim yani. Kafam orada bir gitti benim böyle bir. Açıkçası kafa karışıklığı yaşadım orada. Şunları bir kaldıralım abi. Yanlarına beyaz ışık döşeriz, bir şeyler yaparız, ayarlarız bunları da arkadaşlar. Yani yüksekliği şimdi biraz daha artacak arkadaşlar. Onu da söylemek isterim. Hem buradan böyle yukarı doğru çıkıyorum şimdi. Hem siz bir görürsünüz nasıl bitecek, nasıl olacak gibilerinden. Açıkçası video sürelerini kısaltmam iyi oldu bence. Hele özellikle böyle fazla ne bileyim Minecraft tarzı oyunlarda. Ama şöyle söyleyeyim, gelecek oyunlarda falan yani biraz süreyi kısaltma sıkıntı yaşayabiliriz. Onlarda minimum 30 ila 45 dakika arası bir çekim sürüyor. Çünkü görev veriyor işte oyun size, hele savaşsa çatışmaysa şu bölümü bitirin falan gibilerinden. Yani orayı bitirmek de ciddi anlamda zamanınızı alıyor. O yüzden de yani savaş tarzı oyunlar, strateji tarzı oyunlarda maalesef bir 35 dakika ila 40 dakika arası bir süre kayboluyor. Yani minimuma indirmeye çalışıyorum. Şu anda bile mesela 15 dakika çekiyorum videolara genelde stabil olarak. Ama ya bu şu an bir hızlı bir şekilde bitirmeye çalışıyorum dış kaplamasını piramidin. Oyun yani video dışında hiçbir şekilde bir müdahalede bulunmadım dediğim gibi. Ayrıyetten yani elimden geldiği kadar hızlı yapıp 15 dakika içerisinde size bir şeyler sunmaya çalışıyorum burada. Tabii elimden geldiği kadarıyla fazla da bir şey gelmiyor doğrusu. Makine değiliz sonuçta.
Ama bu dış kaplaması bence güzel oldu diye düşünüyorum. Tabii sizin yorumlarınıza kalmış bir durum söz konusu. Şurada ben şunu demek istiyorum arkadaşlar. Yani şu olsun mu? Mevzu bu yani. Ben burada takıldım açıkçası. Yani bilemedim burada ne yapsam nasıl olur falan gibilerinden. Açıkçası burada bir karar veremedim doğrusu. Tabii bunu yorumlarda yazarsanız sevinirim yani bir karar verme bakımından. Yani şu şekilde görünecek yani. Tabii şuradan doğru bakarsak bu şekilde görünecek arkadaşlar burası. Burası bir saniye. Şurayı nasıl ayarlayacağım? Dur bakalım. O köşelere şöyle bir seviye küçültüyoruz. Yani bu şekilde. Neyse biz aşağıdan yine devam edelim. Bence abi yani dış kaplaması o beyaz kısım 10 numara 5 yıldız bir işçilik doğrusu olacaktır diye düşünüyorum. Gelecek bölüm arkadaşlar Minecraft'ta son yapacağım. Yani bu ikinci bölüm, üçüncü bölüm gelecek. Yani o da artık yapımın sonu yani piramidi bitiş yani son artık. Onu da yaptıktan sonra artık bir daha Minecraft çekmeye niyetim yok. Çekmeyi de düşünmüyorum. Ha, oyunu siler miyim? Bilmiyorum. O anki şeyime kalmış bir şey. Sileceğimi sanmıyorum. Canım sıkıldıkça girer böyle. Bir şeyler ekleme yaparım. Güncelleme yaparım böyle haritada. Yani işte dediğim gibi yani ilgi olsaydı seriye devam ettirirdik açıkçası. Nasıl devam ettirdim, ne yapabilirdim? Yani o bizim şu karakterimizin heykeli olsun. Las Vegas'taki benzer oteller olsun. İşte çevre düzenlemesi, parklar olsun. Yani bu tarz tabii sizin de isteklerinize kalmış bir şey. Bu tarz eklemeler olabilirdi. Daha güzel şehrimizi büyütebilirdik. Tabii şehrimize ilgi olmadığı için şehir iflas etmiş bulunuyor. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere diyorum. Hadi bakayım falan böyle.
Tabii yani bu bölüme kadar nasıl bulduysanız artık yani bu gelecek bölümde, 3. bölümde artık görüşlerinizi belli edersiniz. Yani nasıl bir seri oldu, nasıl bir güzel, beğendiniz mi? Yani en azından yaptığımız o kadar emeğe karşılıktan bir teşekkür hak ederiz diye düşünüyorum. Tabii hepsi tabii sizin için açıkçası. Ya bakıyorum yani Minecraft'ta genelde farklı konular işleniyor. Yani benim şu anda bu yaptığım çok fazla işlenilmiyor. Yani herhalde tutulmuyor diye düşünüyorum. Ama şimdi kalksa oradan işte yani nasıl söyleyeyim başka biri çekse, yani ünlü biri olsun işte ne olursa olsun isim vermiyor. Twitch olsun biri olsun çekse anasını yemin ediyorum var ya izlenmezse şerefsizim. Adam kalksa dese hadi arkadaşlar işte Twitch yayını açacak orada Minecraft'a geçecek falan böyle. Ya Minecraft'a bile geçmesi yok. Direkt YouTube video çeksin yani. İşte kocaman yani işte şey yaptım nasıl söyleyeyim. Türk bayrağı yaptım gibilerinden. Hemen izlenir yani. Milyon izlenir. Çünkü adamın kitlesi var. Orası öyle haklı yani. Şimdi ben burada kendime şey yapmayayım da. Adam tabii orada haklı yani. Çünkü ne bileyim. Bilemedim yani açıkçası. YouTube'da Allah razı olsun yani bizi de ön plana çıkarmıyor. Ona da buradan teşekkür ediyorum. Saygılar, selamlar abi. Yani YouTube abi bilmiyorum bu video üreticilerine yani ne bileyim ilgi veriyor mu sizce yani? Bunları da merak ettim açıkçası. Yorumlarda tartışalım bunu arkadaşlar. Yani sadece oyun hakkında konuşmaya gerek yok. Tartışabiliriz bazı konular hakkında. Yani YouTube bence bu üreticilere, video üreticilerine ilgi veriyor mu yani? Adam bakıyor, inceliyor mesela. Ben bu videoyu yüklerken inceliyor videomu. İşte uygun mu değil mi gibilerinden. O şekilde izin verip yüklememe izin veriyorlar açıkçası. Genelde bunu yapay zeka yapıyor büyük ihtimal. Yani video içerisinde kötü şeyler olmadı sürece, takdiri süreci olmadı. Yani bakıyor oyun falan böyle yapay zeka inceliyor. Tamam müsait geçebilir gibilerinden. Tam bilmiyorum nasıl işliyor konular da. Çok da bilmediğim için konuşmak da istemem ama yani normal böyle manuel bir şekilde kişiler inceliyorsa yani bu azimi bu şeyi görmeleri gerekir herhalde. Ne bileyim bir yani bilmiyorum ne diyebilirler acaba yani. Bakar şöyle ana adam bak şu kadar bayağı şey yapıyor yani. Ama yani tabii YouTube bu sonuçta arkadaşlar. Adamlar bir sistem oluşturmuş. Yani diyor ki işte şunu yapacaksın, bunu yapacaksın. Yani yap. Bu bir sihirbaz şeyi yani. Bu platformda diyor bir şekilde öne çıkabilirsin diyor. Bu da senle biten bir şey diyor yani.
Yani bu böyle bir şey yani durum söz konusu. Yani ben de şunu şöyle diyorum. İlla para mı yedirmek lazım yani bir şeylere? Yani bakıyorum mesela yani bazı böyle YouTube eğitmenleri falan izliyorum. Yani adamlar diyor işte yok diyor Google AdSense'den diyor böyle reklam yapın falan diyor. Bakın göreceksiniz, yükseleceksiniz falan. Yok be kardeşim. Yani yok yani ne bileyim. Yani neymiş işte ben parayı verdim verdim o şekilde yani ne demek istiyorum? Yani bir şeyler vereceksiniz ki diyor. Şey olsun yani. Karşılığını alın diyor. Ulan biz de yapıyoruz ya işte. Biz de veriyoruz, emek veriyoruz. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz burada yani. Bilmediğimiz halde yani bir şeyler üretiyoruz. Bunda karşılığı olması gerekiyor. İlla para mı ya? Yani bunu orada şeye bağlıyor. Paraya bağlıyor. Her şey para sanki. Öyle bir şey yok kardeşim. Para, ben ona para vereyim, o bana şunu versin. Öyle bir şey yok kardeşim. Yani sen burada video çekiyorsan, video üretiyorsan, bir emek veriyorsan bunun karşılığını illaki alırsın bir süre içerisinde. Ama tabii yok yani adamlar öyle bir şey olmuş ki, para asimilesi olmuş ki. Para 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 yani. Para olmazsa karşılığını alamazmışsın. Öyle o duruma gelmişse helal olsun yani. Bir şey demek istemiyorum. Çok da böyle şey konulara girmeyelim. Sonuçta oyundan kopuyoruz. Bayağı tamamladım açıkçası ya. Yani süremize zaten bir 13 dakika oldu. Klasik yine o 15 dakikaya da bırakıyorum bildiğiniz üzere. Evet yani video sonu konuşması yapayım arkadaşlar. Şunu söylüyorum şu anda. Müdahale edeceğim yani. Video dışında bu beyaz dış kaplamasına müdahale edeceğim. Üçüncü bölümde ne olacak derseniz 3. bölümde de yani etrafında ışıklandırmasını yaparım. Yani son formunu gösteririz artık. Çevre düzenlemesidir, yeşilliklendirme falan. Bu tarz şeyler yapacağım. Onu şimdiden söyleyeyim sizlere. Ama şimdiden bence 10 numara 5 yıldız oldu diye düşünüyorum ben. Şunları da şöyle koyuyorum. Her zaman gibi arkadaşlar bu videoyu çekerken bir saat içerisinde video zaten kanalda oluyor. Bazen gecikmeler olabiliyor sonuçta internet durumu kötü olduğu için Türkiye çapında biraz sıkıntı olduğu için yüklemesi biraz sıkıntı olabiliyor. Evet. Yani şimdi böyle bu kadar yaptık. Doğrusu. Yani nasıl oldu? Tabii bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Bence güzel oldu. Bayağı bir şey yaptık. Alt kısımlarını tamamladık. Dediğim gibi video dışında müdahale edeceğim. Yani bitiririm büyük ihtimal. Kaplamasını falan her şeyi bitiririz. Ayrıca 3. bölümde de çevre düzenlemesiyle, ışıklandırmasıyla olsun. Karşınızda olurum ve finalimizi yaparız arkadaşlar. Ondan sonra artık farklı bir oyunda karşınıza geleceğim. Bakalım. Kendinize iyi bakın şimdiden. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Bu güzel eserlere saygıdan, sevgiden kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.